Ney bu? İçerik özgürlüğü. Ha, bu adamı gördüm ya. İçerik özgürlüğü konusunda ahkam kesmeden önce kendi evine çıkmaya ne dersin Bülent? Bu adam kim ya? Dizide mi oynuyormuş? Neymiş bu adam? Geri zekalı bir açıklaması var. Geri zekalıca bir açıklaması var. Ona da bakarız.
Ya ben Netflix'te bir dizi izlerken ben bir anda çok açık bir sahneyle karşılaşmaktan çekiniyorum, sıkılıyorum.
Aşkı Memnu.
Dedim ki muhafazakar bir aileyim ben. Ben salonda Netflix izlerken bir anda annem geçer.
Abi gerçekten TT'deki insanlar cevap vermiş zaten. Abi izleme yani. Neyi izliyorsun abi o zaman ya? Harbi de Netflix'e para veriyorsun yani. İnsanlar Netflix'e para veriyor. Ben belki para verip çıplaklık görmek istiyorum yani. Para verip çıplaklık göreceğim. Ben onu istiyorum.
Ya ben Netflix'te bir dizi izlerken ben bir anda çok açık bir sahneyle karşılaşmaktan çekiniyorum, sıkılıyorum. Dedim ki muhafazakar bir aileyim ben. Ben salonda Netflix izlerken bir anda annem geçerken bir anda böyle saçma sapan bir sahnenin olmasını ve benim de bunu izlememi görmesinden ben böyle geriliyorum. Yani bazı diziler oluyor ne salonda
Bu adam da bir şey çıksaymış harbiden. <laughs> Kendi evine çıksaymışsın abi yani. Nerede oynamıştı? Aşkı Memnu'da mı oynamış bu adam? Hiç bilmiyorum. Survivor'da oynamış bir de galiba. Yani Survivor'da da çıplaklık var aslında ona bakarsan. O zaman Survivor'a da katılmaması gerekiyor mantıken. Ki Aşkı Memnu nasıl bir dizi bilmiyorum ama bir bakayım. Aşkı Memnu'nun çok da şey olacağı, dizi olacağını zannetmiyorum ya. Bakayım. Nasıl bir dizi bu Aşkı Memnu? Yani vardır bunda da abi şey yani hoş olmayan, aile yapısına uygun olmayan şeyler vardır diye düşünüyorum. İş dizisine benziyor yani Aşkı Memnu. <laughs> Harbiden yani. Vardır diyordur ha burada yengeler mengeler. <laughs> Yani hiç bilmiyorum ama Aşkı Memnu ne zaman çekildi? Abi o zaman böyle dizilerde de oynamayacaksın yani böyle düşünüyorsan.
izleyemiyorum mesela rahat rahat. Yani bu konuda hani RTÜK bu kadar tabii ki katı olmamalı ama cıvkını çıkaranlar da var yani.
Hayır bir de şeyi istiyor yani. Kendi beyefendi kendisi beğenmediği için dizideki çıplaklığı mıplaklığı görmek istemediği için RTÜK tüm ülkeye yasaklayacakmış. Beyefendi onu istiyor. Beyefendi tüm ülkenin RTÜK'e karışmasını istiyor. Hatta RTÜK televizyona da değil. Paralı bir uygulamaya, Netflix'e parasıyla, insanların parasıyla verdiği bir platforma RTÜK'ün gelip burnunu sokmasını istiyor. Sırf kendisi beğenmediği için. İnanılmaz bir kafa yapısı ya. Yani bir de şey diyor. Ya tamam çok yapmasın ama azıcık da yapsın yani diyor. Böyle bir şey mi var abi? Gün gelir sen adama o izni verirsen, azıcık yapmasına izni verirsen yarın öbür gün daha fazla yapar. Belki Netflix'i tamamen kapatır yani. Böyle bir şey mi olabilir ya? Kuzey Kore'ye dönüşeceğiz yemin ediyorum böyle azıcık azıcık diye diye. Neyi yasaklıyorsunuz ya? Hayır bir de para veriyorsun yani, normal şey de değil. Normal televizyon dizisinde hadi şey yani televizyon dizisinde para vermiyorsun. Normal kanalda çıkan dizilerden bahsediyorum.
Yani o da para vermiyorsun. RTÜK orada da bence çok da şey yapmamalı ama hadi orada şey yani. Orada RTÜK var yani, anlıyor musun? Bir şey diyemezsin. Olmasın. O keşke olmasa ama var. Ama para verdiğim yere niye karışıyor abi bu herif ya? Şeyde de aynı. Konuşanlar programında da aynı muhabbet yani. Ben küfür duymak istiyorum. Ben Konuşanlar programını hiç sevmem. Ama yani niye RTÜK böyle şeylere burnunu sokmaya çalışıyor ya? Ya gerçekten inanılmaz bir şey. Bu da istemeleri yani. Batuhan muhafazakarlar en çok sana SMS atacak. Muhafazakarım ben.
Ben bir anda çok açık bir sahneyle karşılaşmaktan çekiniyorum, sıkılıyorum. Dedim ki muhafazakar bir...
Allah'ım ya. Erkeğin erkekten hoşlanmasını geçtik artık derken bu ne?
Yani bazı diziler oluyor. Ne, salonda izleyemiyorum mesela rahat rahat. Yani bu konuda hani RTÜK bu kadar tabii ki katı olmamalı. Ama cıvkını çıkaranlar da var yani, anladın mı? Ben bu kadar açık yani erkeğin erkeğinden hoşlanmasını geçtik artık. O zaten okey. O zaten okey. Artık olaylar terse dönmeye başlamış vesaire vesaire. Ben rahatsız oluyorum.
Ne diyor oğlum bu adam? Erkeğin erkeğin hoşlanmasını geçtik tersi. O nasıl oluyor? Erkeğin erkeğin hoşlanması tersi. Ne anlatmaya çalışıyor bu adam amına koyayım ya?
O zaten okey.
<laughs> Ne diyor?
Artık olaylar terse dönmeye başlamış vesaire vesaire. Ben rahatsız oluyorum abi böyle şeylerden. Bu benim fikrim. Survivor'da üstümüz yok diye ceza yazılmasını ben de istemem.
Hey, homofobik miymiş ben anlamadım ya şimdi.
Ama belirli bir dozajda olması
Videonun devamı aynı zamanda homofobik, cidden tedavi ol artık yeter. Bilmiyorum ya. Ne diyor yani? Ya da bilmiyorum bu adam niye bu kadar ciddiye alınmış. Onu hiç tanımadığım için de galiba yani sizin yazdığınıza göre hiçbir fikrim yok ama Aşkı Memnu'da oynadı yazdı birkaç kişi chatten. Ya Aşkı Memnu'nun da çok şey bir dizi olduğunu bilmiyorum diye hatırlıyorum. Hiç izlemedim. Yani Türkiye'deki dizileri biliyorum abi. Yani aşk dizileri belli ne olduğu yani. O zaman böyle bir şey laf yapıyorsan o dizilerde oynamayacaksın.